Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın kamera arkası görüntüleriyle sizlerin karşınızdayım. Şu an yalının önündeyiz. Karavanları dayanmış arkadaşlar. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'in sahneleri seçiliyor. Birkaç saat önce Nişantaşı'nda görüntülenen çiftimizi kimler izlemediyse kanalıma girip o görüntüleri de izleyebilir arkadaşlar. Seyfer, Seyran ve Ferit arabayla yalıya geri döndü arkadaşlar. İşte o görüntüleri sizler için paylaşıyorum. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız ve anında haberdar olmak istiyorsanız kanala aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazın. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birkaç saate yeni görüntülerle sizlerin karşınızda olacağım. Şimdilik sizi güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Magazin gündemiyle sizlerin karşınızda olacağım.